Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. E T S iki T R Extended Map e, geçtiğimiz sene duyurulmuştu. on yedi Aralık gibi duyuruldu. E, fırsat olmadı video çekmeye. Böyle bir video çekelim dedim. Evet, şimdi şöyle bir haritadan bakalım. İstanbul Avrupa Yakası, e, üçüncü köprü, Avrupa Yakası'nda işte Pendik, Ambarlı Limanı. Buraları sağ olsun arkadaşlar genişlettiler, yaptılar. Evet, şöyle bir olaya girelim. Tekirdağ'dan İstanbul'a doğru bir hareket edelim arkadaşlar. Evet, şöyle hareket ediyoruz. Evet, aynasız Actros'la beraber ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi yükü alacağımız yere doğru. Ver gazı, ver gazı, ver gazı, ver gazı. Bastır, bastır. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Mercedes'im şekil, önümden çekil. Hadi bakalım. Kurbana kurban be. Ne ıslık çalıyor değil mi? Kurbana kurban aslan parçası. Ver gazı, ver gazı. Yükümüzü alacağımız yere geldik. Evet, Tekirdağ'dan İstanbul'a işimizi aldık. Şöyle bir bakalım. Evet. Laubet dorsemizi yükledik arkadaşlar. Evet, İstanbul'a doğru hareket ettik arkadaşlar. T R Extended Map'ta. Ver gazı, ver gazı. Şoför abi. Hayırabol İstanbul.
Evet, yükümüzü aldık, ilerliyoruz. Evet, Tekirdağ'ın girişi burası. Fabrikamız oradaydı. Yükümüzü aldık. Paletli parçamızı götürüyoruz. Evet, e, İstanbul Edition duyurulduktan sonra e, dokuz Ocak gibi Marmara Edition duyuruldu. T R Extended Map Marmara Edition. İşte Yalova, Bursa, İzmit buraları kapsayan e, genişleme paketi hazırlanıyor. Güzel de oluyor. Arkadaşlar yapıyorlar. Helal olsun. S C S'nin yapmadığını arkadaşlarımız yapıyorlar. S C S e, İspanya ile Portekiz'le meşgul. İberya ile uğraşıyor şu anda. İberya'nın da az bir günü kaldı diye düşünüyorum. İberya'da haftaya bu zamanlarda duyurulacaktır diye düşünüyorum. Genelde sene sonu olurdu. Tabi pandemiye kurban gitti çoğu şey. E, pandemi nedeniyle o da çıkamadı. Bekliyoruz. En güzel haber de ışık paketleri geliştiriliyor. Oyunun ışık düzeni daha güzel hale getirilecek. İyi de olacak diye düşünüyorum. Yani eski bir oyun biliyorsunuz, iki bin on üçte çıktı E T S iki. Yenileştire yenileştire e, bugünlere geldi. E tabi çoğu yeni oyunun gerisinde kalıyor. Eksikleri var. İşte ses paketleri olsun, ışık paketleri olsun. Hepsi düzeltiliyor. Yavaş yavaş oluyor. Tabi yavaş yavaş dediğimiz olay yedi sekiz seneye mal olmuş. E, yeni bir oyun çıkartacağına eski oyunu güncelleştiriyorlar. E, bu da güzel. Ama e, tabi eksik çok şey var. Eksik çok şey var. Eksikler bitmiyor. Haliyle zaman alıyor. Şimdi İberya'da D L C ile uğraşıyorlar. Portekiz ve İspanya hazırlanıyor. Bunlar gelecek. bir nokta kırk güncelleştirmesiyle beraber ışık paketini bekliyoruz. Işıklandırma biraz daha iyi olacak. Evet, Tekirdağ'dan çıktık arkadaşlar. Yani e, işin kısası S C S Software çalışıyor. Güzel işler yapıyorlar ama dediğim gibi Türkiye paketini İstanbul'a kadar getirip bıraktılar. İstanbul'dan sonrasını devam ettirseler daha da güzel olacak. Yani parça parça yapabilirsin. Karadeniz, Anadolu veyahut daha ileriye gidip bakalım, bekleyip göreceğiz ne olacak, ne edecek. Hepsi zamanla sırayla olacaktır. Geçeceksen geç. Bir sinyal çekeceğim. Araya girmeyeceksin.
Evet, Marmara Ereğlisi'nden geçtik. Marmara Ereğlisi plajları. Devam ediyoruz. Marmara Ereğlisi'nden çıktık. Verdik gazı, gidiyoruz arkadaşlar. Silivri. Evet, verdik gazı, gidiyoruz. Silivri önümüzde. Evet, Silivri'ye geldik. Silivri'yi geçiyoruz. Devam. Hızlı ilerli. Basıyorum gaza kardeşim. Yükü yetiştireceğiz. Ne hızı ne hilali. <laughs> Lan trafik canavarı olduk be. Yürü be. Devam. Al işte. Canavar asıl burada. Bak kardeşim. Arabanın altına niye atıyorsun kendini? İntihar mı etmek istiyorsun sen ya? Türkiye'ye geldiğimiz belli oluyor abi. Her türlü sıkıntı. <laughs> Arkadaş ya. Giden tırın altına niye kırarsın arkadaş? Sinyal verdin diye hemen duracağız mı ya? Devam. Evet, Silivri'den çıktık. Verdik gazı. Evet, devam ediyoruz. Kesiyoruz tıraşı, veriyoruz gazı. Hadi bakayım. Sağda kalalım. Geçtik sağa. Tamam. Sağdan girdik. Evet, güzel yapmışlar. Arabalar, binalar. Evet, buradan Ambarlı'ya, Ambarlı Limanı'na doğru giriyor. Evet, devam ediyoruz. Esenyurt'a doğru devam ediyoruz arkadaşlar. İstanbul'a geldik. Evet, Esenyurt sapağı yanında. Devam.
Aynasız Actros'umuzla beraber Mercedes-Benz Actros M P beş. Evet, bu modu da sağ olsun güzel bir mod yapmış arkadaşlar. Daha önce tanıtmıştık biliyorsunuz. Aracımızla oynamaya devam ediyoruz. Şöyle bir tamam kardeş, öderiz. Devam et. Sağda kal, sağdan çık. Atatürk Havalimanı tabi o tarafa doğru gidiyor. Evet, veriyoruz gazı. Ver gazı. Evet, şöyle hemen sağa giriyoruz. İstanbul Edition, T R Extended Map İstanbul Edition'da ilerliyoruz arkadaşlar. Evet. Avcılar tarafı. Evet. İstanbul Havalimanı'na doğru ilerliyoruz. Evet. Viyadükler kenti İstanbul. Her yer viyadük. Güzel yapmışlar. Aynen. Sağda kalalım. Sağdan çıkalım. Devam. Evet. Burada da sağdan. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Ver gazı, ver gazı. Türkiye'nin ilk ekolojik köprüsü. Evet. İnce detayları düşünmüşler. Çok iyi ya. Evet. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Üçüncü köprü. Şöyle sağa yanaşalım. Biliyorsunuz ağır vasıta e, diğer köprülere giremiyor. Oyunda da bunu ayarlamışlar. Güzel olmuş. Emeğinize sağlık arkadaşlar. Gerçekten güzel olmuş. Üçüncü köprüden de geçmedim demezsiniz. Üçüncü köprüdeyiz. Evet. Aynasız Actros'umuzla beraber üçüncü köprüden geçtik. Asya'ya hoş geldiniz. Oo, çok iyi. Çok iyi. Anadolu yakası. Avrupa yakasından Anadolu yakasına geçtik arkadaşlar. İlerliyoruz. Pendik, Kartal, Tuzla. Evet, gayet güzel.
Trafik kurallarına uyunuz. Evet, trafik kuralları önemli arkadaşlar. Kafanıza göre gitmeyin. Evet, tünelde biraz hız azaltmak gerekiyor ama ben basıyorum. Devam. Kocaeli istikametinde devam ediyoruz arkadaşlar. Tabii Kocaeli'ye gitmiyoruz. İstanbul'da Anadolu yakasında e, yükümüzü bırakacağız. Evet. Yeni otoban. Yeni otobandan devam. Kuzey Anadolu Otoyolu. Üçüncü köprüye bağlanan Kuzey Anadolu Otoyolu'ndan devam ediyoruz. Evet. Verdik gazı aynasız Actros'umuzla beraber. İstanbul Anadolu yakasına doğru ilerliyoruz. Soldan devam edeceğiz. Evet. Devam. Evet. Paralı yollar. Her geçişte bir para ödüyoruz. Evet. Varış noktamıza geliyoruz arkadaşlar. Devam. Gebze. Tepeören. İstanbulpark. Evet. E, Kurtköy civarı veya e, Fıratköy beldesinin olduğu yerdeki İstanbulpark pistinin yolu. Evet. Osman Gazi Köprüsü'ne de bağlanıyor bu yol. Evet, şimdi sağ tarafa giriyoruz. İstanbulpark yolundan devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Gerçekten güzel yapmışlar. Oh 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 oh. Dönemedik, vurduk. Kasap şoför iş başında. Vurat çarpa gidiyoruz be. Vallahi billahi. Şöyle açıktan dönelim de bari kaldırımlara çıkmayalım. Kasap şoför iş başında. <laughs> Devam. Kırmayalım da. Bariyer bariyer. Bariyerlere bindirmeyin arkadaşlar. <laughs> Evet, on euro ödeme yapıldı. Devam ediyoruz. Yalnız geçişler dar gibi ya. Orada arabaya göre yapmışlar. Evet, devam ediyoruz. Kurtköy, Ömerli, Şile. Evet. Kuzey Anadolu Otoyolu, buralara bağlantıları var. Evet, keskin U dönüşleri.
Evet, trafik polisi yakalar. Saygılar memur bey. <laughs> Devam ediyoruz. Verdik gazı. Evet, aynasız Aktoros'la beraber tırmandık. Tırmanıyoruz. Evet. Hedefimize varmak üzereyiz. Evet. Evet. Tuzla, çevre yolu, Tepeören. Hoppa! Ya sinyal veriyorum birader ya. Sinyal veriyorum ya. Hadi yürü. Nasıl İstanbul belli yani. İstanbul'a geldik. Hoş geldin İstanbul'a. Evet, Tuzla Pendik civarında bir yerdeyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Yolculuğumuz burada sona erdi. T R Extended Map Marmara Edition e, yakın zamanda duyuruldu. dokuz Ocak gibi. Bekliyoruz. O da çıktığında bir turlarız. Hadi bakalım. Herkes için teşekkürler. Beğendiyseniz like butonuna vurmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Haydi hoşçakalın.